Senin çocukluğunda bir oryantal birinciliğin varmış Simge.
Var.
Ve karpuz kazanmışsın sonunda.
Ya öyle bir saçmalık oldu. Öyle bir şey... Yani annemlerle bir yere gittik. Böyle bir yaz çay bahçesi gibi bir yerdi böyle.
Ha.
Hatırlamıyorum şimdi. Orada böyle bir şey oldu. Ben oynadım falan böyle. Ondan sonra da ben birinci oldum. Ben de iyi bir şey, bir çeyrek altın falan beklerken yine beni kandırdılar.
Çeyrek altın beklerken karpuz mu?
<laughs> Karpuz geldi.
Gerçekten müthişmiş.
Yani o zamanlar öyle eğlence anlayışları varmış herhalde.
Neden? Ha.
Yani işte öyle masaya bir falan gibi saçma sapan yani.
Çocuklar eğleniyor gibi bir şey oldu galiba. Dedenin ressamlığından bahsetmiştin önce. Sen de seviyormuşsun resim yapmayı. Bu yani yaptığın şeyler var diye biliyoruz.
Seviyorum. Var.
Peki hobi olarak mı yoksa ciddi ciddi yapıyorum diyebileceğin şeyler mi?
Hobi olarak yani ressamlar benim yaptığım resimleri hani görseler falan yak bunları falan derler kesin de hani.
Ay deme öyle canım, niye öyle desinler?
Ama benim dedem ressamdı ve çok iyi bir ressammış yani.
Ha. Ha.
Ben tabii onun gibi böyle yağlı boya falan yapmıyorum.
Hı hı.
Ben akrilik çalışıyorum ve sevdiğim, hayal ettiğim şeyleri çiziyorum. Mesela bazen babama ulaşmak için bir bulut, bir merdiven çiziyorum.
Ah ya.
Benim daha böyle bir hayal dünyası gibi. Ama bir gün mesela çok iyi böyle resimden anlayan biri geldi ve hiç resimden anlamayan bir arkadaşım geldi. İkisinden de farklı garip cümleler duydum. Biri şunu söyledi, hiç resimden anlamayan. İlkokul 5 dedi çünkü çok renkli resimler yapıyorum. Acayip rengarenk evler, işte tekneler yapıyorum. Hep yelkenli çiziyorum falan böyle.
Hay Allah'ım ya.
Ya da işte öbür arkadaşım geldi abi resim bilen, eskiz meskiz falan böyle kelimeler bilen falan, kültürlü böyle resimle ilgili.
Hı.
Bence çok yeteneklisin falan dedi böyle. Ama arada kaldım. Yetenekli miyim, yeteneksiz miyim, neyim lan ben falan.
Anlayanın dediğini dinleyeceksin Simgeciğim.
Anlayanın dediğini dinleyeceğim de öbürleri de...
Aa. Öbürüyle de arkadaşlığı keseceğim.
Tamam, okey.
Aa, Allah aşkına onunla uğraşılır mı?
O zaman Aydıncığım <laughs> bir daha görüşmüyoruz şekerim.
Aydın saçmalama. İlkokul 5 ne? Öyle san.
Anlamadılar benim ruhuma. Ben öldükten sonra değere binecek o resimler.
Tövbe de ya.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bir iyi bir şey çıkmadı ağzından be.
Hep öyle, ama hep öyle olur. Hayır ayol, hep öyle olmaz mı?
<laughs> Yok yok, hiç öyle olmuyor. Mesela tabii tabii Zerrin Tekindor.
Yaşarken artık NFT'ler falan filan başladı.
Duydun mu? Adını duydum tabii.
Evet, ah bilmez miyim? Onun resimlerini de biliyorum. Ah,
Zerrin'in bir resimleri var arkadaşlar.
bir resimleri var gerçekten inanılmaz yani.
Uf. Yani bilmiyorsanız mutlaka bakın ve biraz da zor bulursunuz artık, o noktaya geldi.
Çok iyi. Neden?
Çünkü hayır şey değil, satın alamıyorsun resmi.
Kaldırdım Instagram'ından.
Yani çok az alabileceğin şey var etrafta.
Ah.
Amerika'daki sergide kuyrukta bekliyorlar zaten. Yani gönderiyor ve satılıyor eserler.
Ay darısı başıma diyormuşum ben şimdi.
Ay hadi inşallah be.
<laughs>
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi, Klasik Türk Musikisi Konservatuvarı'nda.
Evet. Klasik Türk Musikisi Konservatuarı. Zor söylenir evet.
Evet.
Tekte çıkmaz bir. Ses eğitim bölümü.
Sen ses eğitimi mi?
Klasik Türk Müziği bölümü, eğitimi bölümü evet.
Aynen. Sen hala oradasın.
Ben asker <laughs> uzattım aynen.
Askerlik için uzattın. Evet.
Orada devam ediyorum. Okulu çok seviyorum. <laughs> Bırakmak istemiyorum diyormuş.
Yani çok da eğitimli olmanın senin için en faydalı durumu nedir sence? Çünkü ben çok önemsiyorum eğitimli olmayı.
Ben de önemsiyorum.
O yüzden evet.
İyi ki de konservatuvara girmişim. Belki yıllarca bitirememiş olabilirim ama 15 sene sonra geri döndüm. Nasıl oldu?
Hı hı.
Vallahi böyle bir acayip bir şey oldu. Benim hocam Emel Hoca beni aradı. Derslerimi saymış. Geçen dönem tam 6 ders verdim.
Süper.
Ve 6 ders almıştım zaten. Hepsini geçtim. 2 İngilizcem vardı hatta. Çok az dersin kaldı. Hadi bak pandemi var, uzaktan eğitim, evden hani okula gelemiyorsun madem. Bilgisayarında gireceksin, derse gireceksin. Nasıl notaları hatırlamıyorum. Fa anahtarı var hocam, nasıl yapacağım falan dedim. Bir de fa anahtarı falan okuyorum yani bu yaşta. Sonrasında da ben bir gaza geldim. Bir anda işte okulun harcı yatırıldı. Öğretmenim benim peşimi hiç bırakmadı.
O süper.
Ve derslerimi seçerken kendim buldum. Bir baktım çok az ders kalmış. Hadi gaza geldik dedik, mezun olalım dedik. Şimdi 8 ders kaldı. Ve inşallah bitecek yani.
<laughs> Bir noktada ya.
Yaz okuluna kaldım gibi gözüküyor. Çünkü hiçbir şekilde affetmiyorlar ders. Çalışmamı istiyorlar, derse girmemi istiyorlar. Benim çekimlerim var bu ara.
Hmm.
Yani yardımcı hocalarımız oluyor. Bazı hocalarımız yardımcı oluyor ama bazıları da gelmezsen kalırsın falan. Galiba 2 dersten kaldım gibi gözüküyor.
Ha, iki ders bir şey değil ya, verirsin. Senin akademik bir hayalin var mı?
Tabii
Böyle akademisyen olurum belki bir gün falan diye düşündüğün bir şey var mı?
yok.
Yok.
Yok, sadece üniversiteyi bitirmek istiyorum. Yani bitirmek, okulun bana kattığı çok şey oldu.
Mantıklı.
Ben bu kariyer hayatıma da, müzik kariyeri hayatıma öğrencilik dışında bizim konservatuvarda vokalistliğe başladım.
Eminim. Hı hı. Hı hı.
Orada teklif geldi. Orada geldiği için hep çok düzgün sanatçılarla çalıştım. Şarkı söylemeyi, şan dersi almayı, nota okumayı. Yani bunu herkese tavsiye ediyorum. Öyle herkes şarkı söylemek istiyor. Herkes günümüzde oyuncu olmak istiyor. Yani o olsunlar, istesinler, okey. Ama bir de yetenekleri var mı diye baksınlar. Bir de üstüne biraz da eğitim alsınlar. Böyle hemen çok güzel kız, çok yakışıklı erkek, albüm yapalım falan.
Pata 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 evet, ortalarda dönenen insanlar.
Yani ne bileyim, ben hep şeyi veriyorum mesela. Hani Barbra Streisand örneğini veriyorum. Dünyada hem çok iyi şarkıcı ve hem çok iyi oyuncu olabilen nadir insanlardan biri. Ne işte burnunu yaptırmış biri, ne bilmem ne falan. Hani böyle istediği şeyi yapıyor özgürce falan. Ve ben ondan çok saygı duyuyorum yani.
Evet. Haklısın.
Yapabilen hani hem oyuncu olsun hem şarkıcı olsun ama hiçbiri olmayınca, onu oldurmaya çalışınca da o da bir olmuyor. O da böyle bana mesela ne dizi izlettiriyor, ne filmi izlettiriyor. Hemen kanalı değiştiriyorum yani.
Evet. Yani bir bilginin önemli bulunması önemli.
Bazıları da var hiçbir eğitim almamış ama inanılmaz şarkı söylüyor. Onlara da saygım sonsuz yani.
Şans. Bazısı da öyle yani. Ya yetenek önemli tabii ki.
Tabii ki yeteneğin varsa üstüne bir de eğitim alırsan taçlandırmış oluyorsun aslında kendini.
Yani yetenek önemli ama o... Ha yani o asıl evet o zaman sürdürülebilir bir şey oluyor diye düşünüyorum ben.
Bence de.
Sen işte zaten okurken çalışmaya başladın diye biliyoruz.
Evet.
O bağlantıları sen mi kurdun yoksa nasıl gelişti o? Çünkü
Kader.
Tamamen kader yani. Hem okula girdim hem okuldayken bir gün böyle kantinde yürürken Simge diye bağırdılar arkamdan.
Hadi ya.
O sırada kulağımda Zeynep Dizdar'ın İlle de Sen şarkısı çalıyordu.
Dizden. Ha.
Ve o şarkıya böyle bayılmıştım ben. Arkama döndüm böyle baktım. Bir çocuk, Serhat mıydı kimdi hatırlamıyorum, yalan olmasın, şey dedi. Zeynep Dizdar'a dedi vokal aranıyor, gelir misin dedi. Ben de böyle o zaman o iPod'lar bilmem neler yeni çıkmış, böyle, böyle yaptım. Bakar mısın ne dinliyorum dedim. İnanmıyorum falan diye böyle. Ben bir gün sonra Zeynep Dizdar'ın sahne provasına gittim. Benim hikaye öyle başladı. Sonra Gülşen'le çalıştım.
Hoppa. Evet.
Serdar arkasından oldu. Yaşar'la çalıştım. Ben kendimi hazır hissedene kadar hiçbir şey yapmadım aslında. Çok uzun sürdü yani benim yolculuğum.
Evet. Yani zaten şey...
Çok geç patladı kocam diyormuşum.
Aynen, ben de onu soracağım. <laughs> Yani daha önce çıkmamanın nedeni kendini hazır hissetmemen mi?
Kendimi hazır hissetmiyordum, evet.
Allah Allah.
Çünkü ben şey okumuştum bir yerlerde.
Enteresan.
Allah kahretsin niye onu okudum, ona da inandım mesela böyle hemen. Dünya starları, dünyada böyle çok ünlü olmuş starların hepsi 33 yaşında patlamış.
Ha.
Bir baktım işte Türkiye'de de öyle ama örneği var.
Hey Allah.
Hande Yener de öyle, Gülşen de öyle. İşte Madonna öyle bildiğim kadarıyla. İşte bir sürü Lady Gaga bilmem ne falan, bunlar 21 yaşında patlamadı yani.
Hı hı. Evet.
Ben de kendime onu yakıştırdım. 33'ü bekleyeyim bari dedim. 32'ye gelince dedim <laughs> yavaş yavaş başlarız falan.
Hadi bir yavaş yavaş.
Yani kendimi gerçekten çok şey istiyordum. Oraya çıktığımda hazır olmak istiyordum. Onun için bekledim. Acele etmedim ve çok doğru insanlardan teklif geldi.
Ne iyi yapmışsın.
İlk beni keşfeden mesela Erdem Kınay oldu.
Hı hı.
En sevdiğim, en beğendiğim aranjörle ilk albümü yaptım. Yani aslında ben hayal ettiğim her şeyi gerçekleştirmişim baktığım zaman. Yani geç olmasının nedeni de mesela bugün şunu da düşünüyorum İbrahim mesela. İlk çıktım 20'li yaşlarımda çok büyük patladım. Şimdi mesela 40'lı yaş, yani 40 olacağım bu yaz.
Evet. Hı hı.
Tam 40 olacağım ve bence yani mükemmel bir yaş. Hiç çekinmiyorum yaşımı söylemekten falan, küçültmüyorum da, hiç onlara da girmiyorum.
Hı hı.
Zaten ufak gösteriyorum. Ufak gösteren bir 40'ım ben aslında.
Yani sen zaten 40 deyince biz ne 40 ya falan diyoruz ya, o yüzden
Yani hiç önemli değil, hani benim yaşıma para vermiyorlar sonuçta. Yeteneğime para veriyorlar. O yüzden yaşımı
ben yaşıma da alıyorum biraz. Ben alıyorum tabii tabii.
Öyle mi? Aa, ben de yaşımı almak istiyorum.
50, yıl başına 50 lira alıyorum ben ayrıca.
Deneyim. Öyle mi?
Tabii.
Aa, ben de istiyorum.
Anlaş, sözleşmemde var.
Ben bunu Özgür Bey'e hemen iletmem lazım.
Lütfen Özgür Bey'le konuşun.
Öyle yani.
Ben de mesela çok böyle 20'lerimde bir şey, görünür bir şey yapmaktan endişeleniyordum ben de.
Korktum yani. Ben arkada durup izledim senelerce. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, nasıl davranıyorlar ve çok şanslıydım.
Çok iyi olmuş.
Öyle bir denk geldim ki yani herhalde bir şarkıcı için önceden hani Sertab Erener'ler, işte Sezen Aksu, Levent Yüksel, Işın Karaca hep bunlar böyle vokalistik geçmişin olan sonradan işte şarkıcı olan kişilerdi.
Yani. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ben oranın çok önemli olduğuna inanıyorum. Orası beni çok büyüttü.
Ve en büyük şansım Gülşen, Serdar Ortaç, kendi şarkılarını yazan, söyleyen insanların sahnelerinde arkada bulundum ama öğrettikleri şeyi parayla veya orada da başka bir şey öğrendim. Konservatuvarda da öğrenmediğim şeyleri öğrendim. İkisi birden hem alaylı hem okullu olmak bence mükemmel bir birleşim oluyor.
Evet yani çok çok iyi bir...
Sadece okullu olmak da bence yeterli bir şey değil yani. Tek başına.
Tabii tabii yani bu tabii tecrübe
Akademisyen olursun. Ama sahne sanatları ve sahneye çıkıp buranın kokusunu almak, o izleyiciyi eğlendirmek, güldürmek ya da işte zor bir şey.
bambaşka bir şey ya. O tabii seyircinin enerjisini de kontrol ediyorsun. Orada başka bir sadece şarkıyı söylemekle biten bir şey değil.
Tabii.
Yani sahnesi iyi denilen.
Sizin enerjiniz de o bütün, bütün, bütün salona yayılıyor.
Evet.
Bir kişinin enerjisi yani orkestraya kadar, herkese kadar yayılıyor işte.
Evet.
O
Yani bu sahne şovlarınla ilgili bizim arka kızlar işte.
bebeklerim.
<laughs> Senin bebeklerin şunu merak ediyorlar. Yani sahne şovlarında böyle bir mahalle baskısına papuç bırakmayan bir halin var yani.
Bizim mahalle çok sever öyle açık. <laughs> Bizim mahalle.
<laughs>
Bizim mahalle aklıma bir şey geldi çok acayip. Bizim mahalle çok modern bir mahalle.
Hı hı.
Yıllarca da böyle işte hep sıcak havalarda, bahçelerde günler yapılmış.
Hı hı.
Kadınlar işte yemeklerini hazırlamış. Hepsi de böyle saçlarını çok süslü kadınlar. Annem de öyle. Hiç kimse mesela bizimkiler şey, benim mesela mahalleden bahsedeyim sana. İşte geçen hafta televizyona çıktım bir programa. İzliyorlar, bana mesaj atıyorlar. Mesela Melahat teyze, yan komşumuz, Reyhan teyze falan. Ben hepsiyle görüşüyorum bu arada. Hiç kaybetmem öyle şeylerimi, ilişkilerimi. Bana yazıyorlar fıstık gibisin, o elbise çok yakışmış. Mesela Harbiye'de mayo giydim. Çok seksiydim yani ki hayatımda ilk defa mayo giydim.
Hı hı.
Ben de şaşırdım. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum ki. Yani insanların şeyine bağlı.
Oldu. Olmuş.
Ben de fena olmadığını düşünüyorum.
Yani rica ederim.
Ama mesela bizim komşulardan şöyle tepkiler geliyor. Fıstık gibi olmuşsun, şahane, bir tane yok, ay, çok açmışsın oranı buranı diyen. Bizim zaten Arnavut kadınları da çok süslü püslüdür.
Evet.
Bizim bir şeyler olur yani eğlenceli düğünler olur.
Hı hı.
Millet böyle kafayı falan yer süslenmekten. Bizim mahalle de böyle bir mahalleydi ve ben mesela hala bir şey yaptığımda, çok böyle iddialı bir şey yaptığımda en büyük alkışı gene o mahalleden alıyorum biliyor musun?
Müthiş.
Çok şanslıyım ya ama bu konuda yani.
Çünkü evet bayağı şanslısın gerçekten. Keşke her mahalle öyle olsa.
Bütün mahalleler böyle olsa.
Yani çünkü bizim merak ettiğimiz genelde bu özgüven dediğim.
Keşke.
Bu özgüvende insanların acaba bu mercek altındaymış hissiyle nasıl baş ettiğini merak ediyoruz.
İşte baş etmeme gerek kalmıyor.
Sen zaten hiç gerek yok.
Ay teşekkür ederim demekle yetiniyorum şimdilik.
Sezen Aksu'yla bayağı böyle bir yakın bir ilişkin olduğunu duyduk ama öyle mi bilmiyorum. Yani anne kız gibi falan böyle bir...
Yani sabah akşam görüşmüyoruz canım. Öyle bir yakınlık değil ama severiz birbirimizi. Yani şimdi Sezen Aksu'yla anne kız ilişkisi deyince her gün görmek ve çok böyle bağlı olmak gibi oluyor.
Ha.
Sezen Hanım'ın kızı gibiydim yanında. En azından onu söyleyebilirim.
Hmm.
Mesela beni en sevindiren şey öpeceğimi yaptığımda işte kızıma şarkı yaptım diye gönderdiğini biliyorum.
Ah.
Veya işte bir şarkımız yarım kaldığında Sezen Hanım yazar mısınız dediğimizde Yazar mesela, bırakmaz. Yani sevmek yüzünden ve yankıda olduğu gibi. İşte yaptığımız şeylere yazıyor olması çok büyük bir şey yani. Hani sonuçta bestesinde ve hiç aklıma gelmezdi yani. Yıllar önce bana yolumuz bir yerde kesişecek demişti ve ben ona çok inanmıştım. Yani inanmanın bütün yolları aşıp o hayali sizi tamamen, yani seni oraya tamamen getirdiğine şey oldum. Okey verdim.
Nerede kesişti yolunuz?
BKM'de yıllar önce bir Sezen Aksu konserinde karşılaştık.
Aha.
Beni de yanına BKM'nin sahibi Necati abi, sen niye burada bekliyorsun ya deyip kulise soktu.
Necati abi.
İlk defa Sezen Hanım'la orada tanıştım. Benim saçlar kıvır kıvır, ben konservatuvar okuyorum böyle miniciyim falan böyle duruyordum böyle. Benim çok sevdiği yanaklarım böyle dokundu. Sen de yollarımız kesişecek dedi. Ben de konservatuvar okuyorum falan dedim. Sen de yollarımız kesişecek dedi. Ben bu kelimeye öl bayıl, inan, öldüm, her yerimi sardım bu. Kesişecek, kesişecek falan. Kesişecek hop falan buradan. Abi yemin ediyorum yıllar geçti ve kesişmek ötesi kesişti yani. Öyle bir kesişti ki yaptığım şarkıya, yani yaptığımız şarkıya söz yazdı yani. Böyle bir kesişmek olamaz.
Sonra söyledin mi? Böyle demiştiniz diye.
Söyledim. Söyledim. Onunla ilgili acayip anılarım da var yani. O kadar komik anlarım da oldu ki yani Sezen Hanım'la ilgili en, en unutamadığım hikaye mesela. Stüdyoda böyle söz yazıyordu. Ben de o zaman işte daha böyle Mac bilgisayarı falan, o şu et işareti var ya hani yıllar önce bir, artık biliyorum tabii ki o kadar da değil de yani Mac'im olmadan önce o et işaretini bilmiyordum yani.
Hı. Sürekli kapatıyordum büyük ihtimalle <laughs> sayfayı.
O kadar tabii çıkıyordum sayfadan.
Evet.
Şimdi ben öyle bir şey yapmadım belki ama ben yazıyordum sözleri. Canan da dedi ki bana, asistanı, Simgecim dedi şey dedi, ben içeri kadar gidip geliyorum dedi. Sezen Hanım'ın gazozunu alıp geleceğim dedi. Sen sözleri yazar mısın dedi. Ben şu nedir mesela bilgisayar gibi yapacağım onu.
Bu mu? Aynen.
Evet.
Ah.
Şimdi ben Mac'i mesela aldım kucağıma, tamam Canan dedim. Sezen Hanım böyle kainatta en çok istediğim şey oldu. Sezen Hanım'la yan yana ve yalnız kaldım. İnanamıyorum şu an diyorum içimden kendime. Neler neler söylüyorum böyle. Tabii elim falan da titriyor böyle. Ona da böyle çaktırmadan bakıyorum gerçekten. Minik serçek. Ve yazdığı sözü ben yazıyorum. Ya benim için çok inanılmaz bir an yani. Bunu herkes ister gerçekten yani. Ben böyle şey diyor işte Sezen Hanım. Yaz kız Simgecim sevdim bu benim meselem. Eğsem bir de devrilmem ben yazıyorum falan böyle yazdım yazdım. Her şey yolundaydı, her şey iyiydi. Ben kainatta Sezen Aksu'nun yanında ikimiz yalnız kalmıştık. Bundan daha iyi hiçbir şey olamazdı derken benim elim o heyecandan bir şeye çarptı ve bütün sözler gitti. Ben bir bastım, o Mac bilgisayarda böyle sözler gitti. Yok oldular yani. O sayfa yok oldu. Sezen Hanım da bana yandan böyle dedi. Son cümleyi okur musun Simgecim dedi.
Ben böyle kaldım. Ben böyle bakamıyorum falan yani. O kadar kötü oldum ki içime böyle kaynar sularla buzlar yani volkanik patlamayla o denizde birleşen soğuk su birleşti içimde böyle. O kadar kötü oldum. Sonra bir anda böyle içeri biri girdi ve tak tak yaptı böyle. İki tane geri alınabiliyormuş o söz. Onu da bilmiyordum. <laughs> Allah'tan yani Allah'ım o benim en korkulu anımdı. Bunu yıllar sonra Sezen Hanım'a tabii anlattım. O kadar korktum ki dedim o koskoca sen Sezen Hanım'ın yazdığı sözleri sil. Ve geri gelmese herhalde hatırlardı yani ya da beni öldürürdü yani büyük ihtimalle.